Asla kayma şansım var mı?
Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. İstanbul'da da aynı programı yapmıştım. Antalya Milletvekili. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? Şeref verdiniz.
Efendim, çekiyoruz. Tamam mı?
İşte bugünlerde de mavi vatan, milli bir irade, mavi vatanın üstündeki gök vatan dediğimiz hava sahası Kıbrıs'ın ne kadar milli ve önemli bir devlet olduğunu görebiliyoruz. Hakkımızın, hukukumuzun ne kadar haklı olduğunu ve ne kadar bizlerin bir zenginliği olduğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla artık günümüzde geri dönüş olmayacağını ve gerek Birleşmiş Milletler'e gerek Avrupa Birliği'ne bütün muhataplarımızla Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk halkının kendi diliyle, kendi diniyle, kendi kültürüyle, kendi kaderiyle, kendi mücadelesiyle, kendi çizdiği yolla ana vatanıyla, Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle orada kendi devletini yaşatma hakkının Kıbrıs Türk halkının insanlık hakkı olduğunu, bunu kimsenin reddedemeyeceğini ve bu çağda Kıbrıs Türk halkına direkt uçuş yasağı, direkt ticaret yasağı, direkt temas yasağı, spor ambargosu gibi bir takım kısıtlamalarla Kıbrıs Türk'ünü diz çökertmeyeceklerini, çökertemeyeceklerini, sonuna kadar direneceğimizi ve devletimizi sonuna kadar savunacağımızı kendilerine ifade ettiğimizde ama dediklerinde ne diyorum ben? Benim arkamda 85 milyonluk Türkiye Cumhuriyeti vardır.
Affedersin gençler.